Burada gösterdiğim alanda birçoğunuzun siyatik ya da siyatik ağrısı olarak bildiği probleme yönelik uygulama paylaşacağım. İlk yapacağımız uygulama basit bir uygulama olacak ama siyatik ağrınız çok şiddetliyse canınızı yakabilir. Bugünkü yapacağımız iki uygulamada da son derece yavaş ve o bölgeyi biraz uyararak hareket edeceğiz. Çok fazla zorlayarak o bölgeyi irite etmeyeceğiz. Zaten ağrımız var. O ağrıyı uzaklaştırmak istiyorsak biraz daha yumuşak davranarak hareket edeceğiz. Bunu bacağımı şu şekilde yukarı kaldırdım. Bu pozisyondayken kafamı öne eğerken parmak ucumu ileri uzatacağım. Ayak parmaklarımı kendime çekerken kafamı arkaya çekeceğim. Öne uzatacağım. Arkaya çekeceğim. 10-15 defa. Bu şekilde. Kafamı arkaya, ayak parmaklarımı kendime, ayak parmaklarımı ileri, kafamı ileri. Bu şekilde o bölgedeki siyatik hattını hafif hafif uyarmaya başlayacağım.